Hocam maslahatlarla sınırlanmayanlar, sınırlanmaması gerektiği konusunu özelinde soruyorum. Bir sıfatla hani Allah'ın sıfatlarıyla sınırlanmama konusu. Resulullah Aleyhisselam'dan bahsederken ihtiyaç sahibi iken mustagni birine yönelmesi.
Evet.
Şimdi hocam arif kişinin de herhangi bir tecelliyi kaçırmaması gerektiğinden de bahsetti.
Bahsetti. Evet.
Bu konuyu günümüzdeki ehemmiyeti nedir? Yani öncelikle farklı bir şey soracaktım ama hani önce bir izahat yaparsanız, yani nasıl farkında daha fazla olunur?
Günümüz, evet.
Bu genetik bir şey midir yoksa sonradan elde edilebilir bir şey midir?
Hem genetiktir hem sonradan bir takım çalışmalarla elde edilebilir kısmı da vardır. Genetik yönü de vardır. Evet, bazı insanlarda genetik yönden aldığı, ebeveynlerinden aldığı miras yoluyla da bu yeteneği olabilir.
Ocak, ocak kelimesi kullanılır mesela burada. Genetikten ziyade ocaktan geliyor filan. Aileden geliyor.
Yani aileden, evet. O da olur. Yetiştirilme tarzıyla alakalı olabilir. Kendini geliştirme, kendinde potansiyel olarak mevcut bulunan yeteneğini bil kuvveden bil fiile çıkartmaya dair bir çalışma yapmıştır. Bu çalışmanın getirisi olarak elde etmiş olabilir. Farkındalık, günümüzde güncel olarak farkındalık deniliyor ya buna. Farkında olmak. Yani uyanık olmak, her an etrafında her alandan, her cihetten oluşları, tecellileri kaçırmamak. İyi gözlemlemek. Çünkü her oluşta, her tecellide alacağımız bir nasibimiz vardır. Kendi kemalatımız adına. Eğer ki biz bunun farkındalığında olmazsak, bir alana kanalize olursak, yani şu bizi gaflette bırakmaması lazım. Yani o an ihtiyaç duyduğun bir şeye tamamen odaklanırsan, ihtiyaç duymadığın ama sana gelebilecek tecelliyi kaçırırsın. Çünkü neye odaklandın? Sadece ihtiyaç duyduğun şeye odaklandın. Benim ihtiyacım şu an şu dedin, alemde sadece onu görüyorsun. Baktığın yerde sadece ihtiyacın olan şeyi görürsün. Halbuki ihtiyacın olmayan şeylerden de sana tecelli gelir. Eğer oradaki tecellileri hakkıyla değerlendiremezsen o zaman o farkındalık üzere değilsin demektir. Yani kısıtlı alandan şöyle diyelim, 100 tecelli yağdı o an içerisinde. Sen sadece bir kısımla ilgileniyorsun, %10'luk alanıyla. Oradan 10 alandan gelen tecelliye odaklandığın için o 10 gelen tecellinin de kim bilir kaçını değerlendirebildin. Belki onun 5'ini, 3'ünü, 7'sini neyse veya 10'unu değerlendirdin. Her neyse. Ama diğer 90 alandan gelen tecelliyi kaçırdın. Neden? Çünkü bir konuya odaklandın. Bir taraftan bakıyorum. Bu şuna benziyor.
Şurada oturduk, sohbet ediyoruz, seninle konuşuyoruz. Aynı zamanda arka tarafta da Halil kardeş de birine de bir şey konuşuyor. Seninle bunu konuşurken Halil kardeşte de kulağım olması lazım. O da onunla ne konuşuyor? Orayı da bu farkındalık işte. Orayı da analiz etmem lazım. Bunu yapabilirsen yani aynı anda birden fazla şeye odaklanmak. O zaman tecellileri kaçırmazsın. Mümkün olduğu kadar kaçırmazsın. Daha faydalanmış olursun.
Bütün oluşlar tecelli.
Tecelli.
Şimdi siz oluşları mümkün olduğunca kaçırmamak gerektiği burada söyleniyor.
Tamam.
100 oluş var.
Tamam.
Şimdi bir şeye kanalize olan kişi 100 oluştan 50'sini kaçırıyor. O oluşlar, ben biraz şey konuşayım hocam, veri tabanlar yani bilgi girmiyor yani. Bilgi girmediği için de tecelli şey yapmıyor yani. Çünkü girmemiş. Tecelli hakkında bilgisi yok.
Tamam.
Şimdi bu şeyden soruyorum. Bir de sizin söylediklerinizden soruyorum. Allah rızası için hocam. Şimdi dışarıya çıkıyoruz biz. Dışarıdaki tecelli günümüzde çok kötü. Şimdi uyanık olan, şey olan her yerdeki tecelliye bakacak diyorsak burada bilinçli olarak da kapatması gerekiyor.
Kapatılacak yerde kapatacak. Görülmesi gerekeni görecek. Bir de kötü diye niteledin ya.
Kötü derken yani biz şey olarak söylüyorum. Yani şeriat olarak Allah'ın emirleri cihetinde yani.
Tabii şeriatın kötü diye nitelemesinden dolayı biz kötü diye niteliyoruz.
Öyle öyle yani.
Oysa bu bir hakikat. Tabii ki öyle niteleyeceğiz. Ama şu hakikati de unutmayalım. Kötü diye nitelediğimiz şeyde dahi alınacak şeyler var. O gözle bakarsak.
Hocam biz
Kendi kemalatımız adına oradan da bir kazanımımız alacağımız şey var. Ama o göz sahibiysen,
o göz sahibi değil. Yani.
değilsen kaçacaksın oradan o zaman.
Değil işte değil. Şeriata uyacaksın.
Nefsini tatmin etme, Rabbini tatmin et yani.
O zaman tabii ki o göz sahibi olmadıysan mümkün olduğu kadar sana, bak ne diyor İbn Arabi Hazretleri? Dinlediğinde olumsuz etkileneceğin kişilerin sohbetinde bulunma. Bak ne güzel demiş. Eğer dinlediğinde olumsuz etkileneceksen o kişilerin yanına gitmek sana zarar getirir. Dinlediğinde olumsuz etkilenmeyecek, olumsuz konuşsalar dahi o olumsuzluğun içerisindeki hakikati ve hikmeti alan biriysen onun sana hiçbir zararı yok. Orada da bir hakikat alıyorsun oradan.
Eyvallah.
O olumsuzluk sana zarar vermez. O olumsuz diye nitelenen kısmı sana sirayet etmez. Orada sen filtre görevi yaparsın. Alman gerekeni alır, almaman gerekeni bırakırsın. Ama o hale geldiysen.
O zaman her halde ayık, uyanık olmak lazım.
Tabii ki her halde farkında olmak lazım, uyanık olmak lazım.
Farkında olmak lazım yani.
Tabii ki yolun başındayken olumsuz diye nitelenen ya da şeriatça hoş görülmeyen şeylerden mutlak uzak durmak lazım. Çünkü Sıkıntı doğurur. Bakın ne dedi İbn Arabi Hazretleri müzikle alakalı yerde. Şu ifade geçiyor. <laughs> Diyor ki müzik, name, teganni alanına girdiğinde, bulunduğunda teganni başlasa, sen bundan nefsin cihetinden etkilenmeyecek makamdaysan orayı terk etme diyor. Nefsin cihetinden etkilenecek haldeysen terk et orayı diyor. Nefsinden etkilenirsen o sana zarar getirir diyor. Ama nefsin oradan etkilenmeyeceksen hiç terk etme diyor. O arif, böyle bir arif o meclisi diyor terk etmez. Çünkü diyor nefsi cihetinden bir zarara uğramaz. Yani bu da işte bu verdiğimiz örnekle paralel düşünülebilir. Zarara uğrayacağın yerden kaçınmak lazım. Zarara uğramayacak şekilde arif olduysan o zararı filtrelersin zaten.